Konuşur abi. Biz onu çok severiz.
Hazırsanız başlatıyorum.
Biz konuşuruz. Ben hazırım.
Hazırım.
Topu deliğe sokacağınız çok basit beyler.
Abi.
Ben öğrendiğim gibi oynayacağım ya.
Baran bize artistlik yapıyordun biz. Unlost TV izleyerek geldik buraları diye. Hadi bakalım göreceğiz seni Baran'ım.
Hadi bakalım.
Rahat ol oğlum.
Yani ben Lost'u falan bilmiyorum da bakalım.
Hadi bakalım Baran'ım.
Ben pembe top oldum, harita pembe diye.
Aa, ben de pembemsi mor seçmiştim.
Evet abi.
Derde sokma ya.
Nasıl oynuyorduk biz bunu?
En iyiler önden gider kardeşim.
Evet ben galiba.
Kanka bir buglanıyor mu sunucu sizde?
Evet.
Bende hiçbir problem yok.
Kim kurdu?
Ben kurdum da yani.
Ama bak
1000 megabit internet zannetmiyorum.
Ananı avra...
Ya Alp gittin Çorlu'dan sunucu kurdun. Işınlanıyoruz kanka ya.
Ben sürekli aşağı düşüyorum. Eray elendik biz.
Yo, ben iyi attım.
Abi. Ben de iyiyim.
Bakayım.
Ben kötü attım.
Ben değilim.
Size bir dost tavsiyesi vereyim. Küfür etmeye başladığınızda oyun oynamaya devam etmeyin. Öyle olunca çok kötü oluyorsunuz.
Abi ben hep kötü olduğum için benlik bir şey değişmiyor galiba ya.
Evet şu an bana olan galiba.
Ben kaç attım lan?
4.
4 güzel.
Ben 10 attım kanka.
Abi.
Nasıl? Nasıl ya? Nasıl ya?
Sen ne yapıyorsun?
İnatla devam ediyor ya aynı yerden.
Tamam. Can abi de 10 attı.
Sakin olalım.
Tamam.
Cantu abi de 10 atmış, tam sakin.
Oğlum Kemal'e benzemiş lan tipi.
Belasını versin ya.
Senin topun.
Tam eşitlendi.
Harbi.
Adam bırakmıyor peşimizi.
Ben sonuncuyum.
Ben de sana yakınım
Olmadı ya.
İyi biz iyi yapmışız beyler.
Zirve biraz
Oğlum adamlar Baran, Eray ve Dız şu an ilk dörtte.
Evet, burada tek atma şey var değil mi burada? Haydi bakalım.
Bir piksel miydi abi?
Abi bir piksel bu 1920 1080 ya. Onu bulursan atıyorsun. Kim o acele eden?
Ben abi ben.
Ben gönderdim ya. Aha.
Ben atamadım.
Tamam ben tekrar toparladım bizi.
Aa, Delikten geri döndü benimki.
Eski günlerin...
Lan oğlum.
Tek.
Gir.
Oh.
Şeye başlıyor muyuz?
Merhaba ve selam abi.
Evo. Burada tek atamıyorsanız falan.
Eyvallah, eyvallah.
Flame Blame serbest mi hocam toksiklik? Nasıl?
Evet.
Şey?
Biz her
Ben öncelikle şunu söyleyeyim. Arkadaşlar zirve buz gibi. Soğuk. Esiyor.
Abi bizim toksikler de hep küfür olduğu için şimdi biraz sıkıntı Allah Allah.
Ha.
Ulan ne salak yer ya bu. Allah Allah.
Kafayı yiyeceğim galiba.
Ero o kadar
Vallahi bak yine ben bu oyuna girince sinir seviyem şu oluyor ya.
Onu iyi tutturdum.
Ana.
Tamam be.
Ama burada kalma burada. Bunu yapma.
Helal Evrim be, medarı iftiharımız.
Unlost hani takımdık amına koyayım. Neredesin oğlum? <laughs> Kanka scroll yapınca çıkıyorsun amına koyayım ben seni.
Oğlum 7 vurmuş 7.
Kanka scroll yapmak gerekiyor Unlost'u görmek için. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim bu oyunda. Yıllardır oynarız yani.
Oğlum yayın heyecanı. Normalde çok başarılıyım da.
Bu map ben de sıçtım birazcık.
<laughs> Normalde çok başarılıyım diyor. <laughs> Sanki bilmiyoruz amına.
Ya burada benim bir vuruşum var Eray. Oyunun literatüründe yok. Yapımcılara falan gönderdik.
Ay ben senin vuruşuna boydan gireyim kanka.
Abi kaç vuruyorsun peki orada? Bir mi?
Abi, Bak boru
Tek mi?
Çok efsane bir vuruş o.
var ya. Çikolata rengi borular var ya. Full onun üzerinden gidiyor top ve tek atıyor. İmkansız bir şekilde.
Bizde vallahi öyle bir şey yok da Baran'ım sen biliyor musun bak? Bunları duyuyor musun?
Ben onu canlı izleme şerefine nail oldum.
Aynı şey yaptım. Ben nasıl buraya düştüm?
De evet evet diyor ya. Hop yedik.
O devam değil mi?
Devam devam. Şimdi kanka bir hesaplama yapıyorum da. Vurdum Lan.
Yap kanka.
Amına
Evrim abi sanki video izliyormuş gibime geldi de.
Yok o yapmaz o şey ya.
Kardeş bu videoları biz çekeriz yani öyle söyleyeyim sana yani.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Bir Avrupa'da derece yapan arkadaşımız var bizim bu oyunda. Bizden 7-8 tane falan şey aldı. Click. Move.
Ve biz VS mi atıyoruz abi şu an?
Kanka Bak kanka bu oyunu biz açtık kanka Türkiye'de öyle söyleyeyim yani sana.
Eray sen beni mi takip etsen ya?
Oğlum biz harbiden bu oyunu nasıl keşfettik ya?
Bilmiyorum ki.
He abi.
Kanka bu
Abi biz de Kemal'lerle oynuyorduk abi eskiden bunu. Biz direkt mesela direkt kasinoyu keşfettik burada hani.
Var var her şey var.
Olmadı.
Bunun
Biz oralarda takılıyorduk böyle milleti trollüyorduk.
<laughs> İyi dostlar edindim.
Vallahi.
Oralarında manyak takılıyorlar bu oyunun ha Eray. Orası güncel yani oyunun.
Abi Ben gidip bir ara trollüyordum abi serverları da sonra yani bayağıdır girmiyordum oyuna. Benim asıl aslında bu oyunun olayı milleti trollemek sarıyor yani. Abi ayıp oluyor bu arada ya.
Yo yo.
Hop.
Yani bu kadar yıl oynayıp nasıl bu kadar kötü gidebilir ki her şey?
Bir hoşaflık var da ben çözemedim.
Gelin ya.
Eray bu kalkınca mı inince miydi lan?
Hangisi?
İnince inince.
<laughs> Nasıl yani?
Kanka inince kalkınca olmuyor.
Bu şey ya. Tamam inince attım. Ya buraya nasıl geri geldim?
Emir abi biraz şey yapsanız da ben tek başıma olmuyor biliyor musun?
Aa tek attım.
Aa.
Azdır oluyor.
Oğlum çok güzel attım da 5 vurdum ya.
İlk başta yüksek boruya girmen lazım.
Bir aşağıdaki de oluyor ama en alttakine girersen boku yiyorsun.
Oha oğlum ne yapıyorsun sen? Gördün mü Unlost'u?
Kanka inan görmek istemiyorum. Rezillik.
Adam magma tabakasından amına koyayım. Scroll'u aşağı çekiyormuş.
Rezillik. Bak ben CS'yi bu kadar kötü oynasam var ya beni asarlar asarlar ve havuza atarlar beni.
Cantu abi göğsüyle oynuyor.
Ya göğsümüzden eldiven bıçak çıkartmışlığımız var. Half-Life'da adam vurmuşluğumuz var da.
Oo Sercan ne oldu? Ha? Konuşma.
Abin oğlum o senin.
Abi sesler geç geliyor, internet kötü, cevap vereceğim
Oha ilk defa soldan giden birini görüyorum lan.
Abi soldan git. Sağdan mı gittiniz siz?
Evet.
Niye?
Ben sağdan gittim. Ama gidemedim. Sol daha iyi bence.
Hep öyle alışmışız kardeşim.
Ben aşağı düştüm ya.
Ya nasıl buradan aşağı sektim?
Rich ha.
Of Evrim.
Ulan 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 aşağı düştüm ya.
Baran 3 vurmuş.
Ne oldu? Bir ton artistik yapıyordun.
Dızcı 16 falan vuruyor.
Kanka.
Evo ne yapıyorsun?
Kanka.
Kanıttırmalı taktiğini yap. Salak.
Neyse 6 vurdum.
Tam buradan aşırttırmalı tek atış.
Şimdi buradan cuk diye içeri giriyorum.
Aynen.
Oy.
Güzel.
Güzeldi. Güzel.
Kaç? Birinciyim lan, ne konuşuyorsunuz? Alp sen ne konuşuyorsun oğlum?
Yavşak, aynı takımdayız.
Lan niye konuşuyorsun oğlum bana o zaman?
Doğru, bizim hep Flame Blame geçtiği için beyler böyle. Bu golf biraz.
Göt bana niye konuşuyorsunuz?
E abi Cantu abi konuşuyordun, sonuncusun abi bu arada.
Gülüm bir sonraki harita göstereceğim ben size o zaman.
Al işte. Ben biliyordum bunun geleceğini.
Tamam abi. Ben söyleyeyim dedim mi sadece?
Oğlum bizde misafire nezaket diye bir şey var.
Abi gördük biraz önce götümüzü
Aa tek attım galiba.
Oğlum nasıl tek atılır la?
siktiniz CS'de, affedersin ama.
Vallahi tek attım.
Estağfurullah, gayet baş başa giden kıran kırana mücadeleli bir rekabetçi maçtı.
Emir abi iyiyiz.
Dust'taki çok fenaydı abi.
Tek atmayı denemiyorum ya.
Gururumuz incendi oyun. Evet.
Oğlum Eray <laughs> kanka sen ne yapıyorsun amına?
Abi ne oluyor ya?
Oğlum yavaş vur la.
Sinir krizi geçirdi.
Trollüyor ya.
Abi sağdan vuruyordum, geri attı beni ya.
Evet oradan girmeyince kötü oluyor.
Bak sağdan kanıttırmalı yap. Bilardo seviyor musun?
Bilardo ben oynayamıyorum abi hiç.
Ha
Bence zor bir spor bilardo.
Oynadın kanka. Oğlum nasıl altı vurdun lan?
yaptın şu an.
Evo sus lan. Altımdasın. Bu anı bekliyorum.
Hah tamam. Sen bana laf söylüyordun. Scroll'un altında sen varsın şu an.
Evet o kötü oldu ya vallahi.
Hep de kırmızı vurulmaz ki. Bakıyorum şöyle bir.
Cantu abi bu map'ti değil mi?
Evet.
Evet tam burası abi.
Abi aynısını yapmazsın diye ümit ediyorum.
Aynısını inşallah 5 tekrarda yaparsın abi.
Abi o hayatta bir kere olacak bir şeydi zaten. 5 yıl önce oldu. Yıllardır izletiyorum klipleri.
Ben nereye girdim ya?
Belki de o bir bug'dı ve düzelttiler yani, öyle söyleyeyim.
Emir abi buradan vurmuştu.
Kanka ben çok acele ettim.
Ben tek deliğine 3'te girdim, sayılır mı?
Mükemmel.
Hayır.
Saçmalamaya başladım ya.
Tamam.
Biz başta Eray'la birlikte dışarı uçtuk bir de.
Oğlum ilk etaptasın sen hala.
Kanka bir musibet geldi başıma da.
Ben niye geri döndüm abi oradan? Ne oldu bana?
Kanka şans.
Hocam kader işte. O bazen geri gönderiyor. Bak vurdun o rampadan kanıttırmalı cuk diye girdin. Abi.
Çok ilginç şeyler oluyor ya.
Bak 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 nereye gittim bak.
Geçmiş olsun.
Abi ne gıcık şey bu ya. Şuradan vurdururum.
Çok iyi.
Ya ben senin ananı sikeyim oyun kere. Amına kodum oyunu.
Evrim abi hatırla sen demiştin. Küfür edince vurmuyorduk hemen.
Nefes al.
Burnundan ağzından.
Dağları aşıp geleceğim.
Araştırmanı öneririm.
Papatya tarlasını sik.
Abi sen ona rağmen 10 vurdun, ben 11 vurdum. Senden önce attım. Ben neredeyim? Emir bize ne oldu kanka, bu ne? Ben 45'im.
Abi biraz çabalasanız.
Şey yapmasana çok.
Hocam.
Dızcım hadi dızcım.
Tamam da.
Bunu ortaya mıydı? Nereye vuruyorduk bunu?
Şimdi burası ikiye ayrılır arkadaşlar. Bu 8. harita özeldir. Tek atanlar ve atamayanlar olarak.
Atamayanlara girdim ben abi.
Yok.
Kaç?
Ananı seveyim ya.
Abi galiba kimse atamadı.
Ya ben atıyordum normalde de.
Kimse mi
Denesem ya şuradan.
Oğlum Tsunami Yusuf diye biri E harfi dedi. E'ye bastım olmadı ya.
Ulan yapsaydım çok havalı olacaktım.
Ben de E diye hatırlıyorum lan.
Benim canımı sıkma. Deli misin, manyak mısın anlamadım.
Eray, Eray beni izle. Eray.
İzliyorum abi.
Oğlum.
Neredesin?
Kanka gittin ya. Beni izle.
İki atacaktım.
Şaka mı ya?
Buradayım ben, buradayım.
Yok yok gittin artık.
Bak buradayım.
Evet çok iyi.
Ha bak şimdi bak.
Eray sola doğru.
Bak. Bak şimdi kanka. Ha.
Çok iyi.
Eray açın yok gibi ama. O.
Bak. 3.
İki kere dışarı çıktım bu el.
Gir alan.
Ya dışarı çıkmada artı bir daha yazıyor. O çok...
6 ya 6. Dızcı 2 vurmuş. Dızcı sen iyisin lan bu oyunda.
Abi diyorum ya ben Cantu abilerle büyüdüm ya. İzledim hep.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Eyvallah bro.
Ben de büyüdüm de bir problem var galiba.
Harbi Baran
Sen büyüyemedin bence Baran.
Ben büyememişim.
Lan buradan bir şey atıyorduk, şuraya giriyorduk.
Tek denemez ya boşver.
O kim denedi biri giremedi.
Ben başından döndüm ya.
Aman ibret alem oldum, denemiyorum.
Eray, Eray.
Efendim?
Alp bakıyor mu lan gör?
Ne diyorsun lan?
Bakıyor mu? Uf.
Neye?
Oğlum ben bakıyormuş gibi attım var ya, çok iyi.
Ben bu sefer çok güzel attım.
Oğlum oradan geldi yine 4 vurmuşsun Eray.
Abi o da yani tadı tuzu ne yapayım valla.
Yukarıda mı denedin?
Yukarıda denemedim. O alta indiğim zaman bir kere bir çarptım, orada oldu. Unlost abim kaç attı?
Unlost abin <clears throat> sesin gelmiyor. Çok yukarıdayım galiba. Ne oluyor oğlum? Dördüncü sıraya nasıl çıktım ben bu kadar kötü oynayarak?
Güzel güzel kanka. Az kaldı.
Ya Boran bu oğlum sen nasıl
Dızda geçtik mi?
Abi bizim son 3'e bakar mısın?
Aşağısı çok yakın ama bize. Aramızda puan farkı 40-41 42.
Bizim takıma ayıran dız var bak.
Oğlum mental gitmiş sizin beyler.
Geçmemiz lazım, eyvah.
Allah.
Abi niye o kadar yavaş gittin?
Özel bir teknik.
Ben nereye girdim? Oo, tek mi attım?
Oğlum tekten çıktı.
Oha! Çok iyi gitmişsin lan.
İki attım. İki vallahi.
Ben de iki attım yani ama sen güzel çıktın oraya.
Ben de iki attım galiba.
İşte o girseydi var ya.
Güzel Eray 2 attık Eray iyi.
Eyvah.
O herkes 2 atmış ya.
Ben üç attım, merak etmeyin.
Oğlum biz hiç bu haritada tek attık mı ya?
Ay.
Bir kere.
Baran. <laughs> Baran'a baksana.
Baran iyi gidiyordun kanka, ne oldu lan sana?
Ben oynuyorum
Sen doğru kişi izledin emin misin Baran?
Geziyor, <laughs> Haritada geziyor.
Baran sen kendine müslim mi izledin kanka?
Evet, doğru.
O bizi mi izledin yani o zaman?
Oğlum, En kanser yere geldin şu an var ya.
Ben anlamadım.
O kadar kötü ki buradan.
Biraz daha vurdun. Oldu bu iş.
Bak bak ne yapıyor bak.
Tam sağa doğru kanıttırmalı. Tamam.
Çok iyi helal.
İyi var.
Tamam olur.
Helal olsun bana.
Hurry up yazıyor bir de amınız.
Hey. Olma. İyi 5 vurmuş çocuk yine ya ama 2 vurmuş herkes. Güzel.
Eray toparlanman lazım. 57 ne full kırmızı amına koyayım şeyin. Hadi la.
Burada ne yapıyorduk?
Overpass.
Bizim harita.
Mesela da artistlik yapıyordu benim gerçek hayatta golfüm var diye.
yapıyoruz lan bunu?
Nasıl durdu bu ya bu burada?
Bir dakika bu nasıl burada kaldı? Aşağı düştüm.
Ben
Emre abi biz de düştük.
Ben de düştüm.
Nasıl düştüm?
Ha, ben şu an sesimi çıkarmıyorum daha sona gelene kadar.
Orası bug'lı.
Orası bağlı mı?
Hocam
Bu arada tek atamıyorsanız Alt F4'ü basın. Uğraşmayın yani boşuna.
Evi düzelt.
Kanka atamadım ya.
Evet. Emre abi net bakıyor videodan da.
Oğlum sana diyorum ki o videoları biz çektik biz.
İzliyor zaten o da çaktırmıyor, profesyonel.
Abi üçüncüsün.
<laughs> Mesela ne yapıyorsun?
Abi top burada duruyor mu normalde?
Ben alt F4.
Meraktan soruyorum.
4 gitti ya.
Hala mı üçüncüyüz ya?
Ya biz bu oyuna nereden girdik abi ya?
Oğlum Alp bayağı iyi oynamış lan.
Abi Pummel da oynayabiliriz dedim ben.
Doğru dedin abi.
Allah Onu dedim o kabul etmedim Eray.
Eray orada çok iyi.
Ben şey dedim biz golfte iyiyiz dedim.
Eray Pamuk kabul etmedin sen.
Sen bir de öyle bir şey mi dedin Eray?
Evet.
İnanamıyorum ya.
Lan Pummel oynuyoruz biz köpek gibi.
Eray nasıl da kaybetmiş amına koyayım.
Lan Pummel'da çok iyiyim ben ya.
Geçelim buradan Pummel'a isterseniz.
Pummel abi istiyorsan bu map'ten sonra oynayalım bir de Pummel harbiden.
Valla
Bana uyar valla.
Tamam, Pummel Tamam abi Pummel oynayalım.
eğlenceli olur ya. Maksat beraber oyun oynamak oğlum. Ne olacak?
Abi, Pummel'da var ya,
Pummel oynayalım ya. 10 kişi nasıl olacak lan Pummel?
Bir de Pummel'da abi playlist var. Gördünüz mü onu? Yeni geldi.
Biz o kadar bilmiyoruz. Ya
Biz onu da bulduk. Biz onu da bulduk.
Ben gördüm.
Pummel'da böyle 20 tane map açabiliyoruz şu an. Çok eğlenceli.
Aynen.
Ne oluyor yani?
Aynen.
Map'ler ya.
Yani yeni map'ler geldi. İnsanların oynadığı map, insanların yaptığı map'leri oynayabiliyoruz.
Şey abi, CSGO gibi workshop geldi de Pamela.
Aa tek attım.
Aa tek attı lan biri.
Aslan.
Eray atmış. Sıkıntı yok.
Helal Eray.
Bak yine RP yapıyor Eray.
Tamam.
Adam burada oğlum. Cık, Allah Allah.
Pamela geçelim mi direkt? Pamela geçelim mi ister misiniz?
Geçelim abi, bu map bitsin geçelim bence.
Tamam.
Kaç şeyimiz kaldı? Ya map bitmeden de geçebiliriz. Az çok belli gibi yani.
Kim mi? Yo abi hızlıca.
Ya bak.
Ya,
Lan bir tane tek attın ya götün kalkmasın şimdi yani. Ondan sonra yine sıçacaksın.
Hızlı sen kaç vurmuşsun? 30.
Bekle ben comeback atacağım.
30 değil
Benim kaç vurdum belli zaten.
Sen niye oyun başından beri, yayın başından beri yemek yiyorsun? Yeter artık ya.
Harbiden oğlum.
Stres atıyor.
Üç haneli yasak bu arada. Üç haneli vurmaya çıkmak. Ona göre ilerleyelim yani.
Eray sana diyor.
Sana da Eray.
Ben 9 attım max.
Derken abi. Cezası
Öyle, üç haneli... Lan öyle mi diyor?
Çareli 9
Ulan zaten max 15 atabiliyor şeyde.
3 haneli vurunca ne oluyor?
Totalde yüzü geçmedi abi.
Terbiyesizler ya.
Abi top burada duruyor muydu ya?
İlk delik mi tek atıyordu?
Abi
İlk delik daha iyi.
İlk delik tek atıyor.
Delik daha iyi. Yine oraya.
Ben tek attım yine.
İyi o zaman.
Tek değil, tek değil.
Daha Yok
Tek değil mi?
Değil, değil.
tek değilmiş. Daha iyi attı.
Tek değil de ilk deliğe girmek daha iyi.
Ay burası mı ya?
İki atabiliyorsun ilk deliğe girersen.
Aynen.
Evet bak atıyorum şimdi Eray gel izle.
İki miydi? Üç müydü ya?
İki tane maymun burada baksana bize.
kanka.
Ne şakalar yapardım şimdi.
İki nasıl atacaksın lan?
Aa, attım.
Alp, üç atıyorsun.
Vallahi iki attım. Attım,
Ben de iki attım.
Atıyorsun oğlum iki.
İki atılıyor mu ya? Ben de
Ben niye
Evet.
attım?
Bak attı işte.
Aa, helal. Helal.
Eray geometri.
<laughs> Attı işte.
Nasıl gitti? Unlost'u bir izliyoruz. Unlost bok yoluna gitti.
Kanka ben bu oyunu hiç sevmiyorum ya. Ben niye?
Ben dıza bakayım kaç atacak.
Ben boka gittim.
Yok yok.
Düzü sizin Pummel Place hazır değil mi?
Hangi abi?
Onu mu oynayacağız ya? Kendi oyunlarını oynamayalım mı?
Abi hangi playlist?
Kendi oynayalım değil bence. Yeni maplerini oynayalım bence.
Orijinal oynayak ya.
Benim indi abi, ben o zaman bir tur dönüyorum golf.
Tamam o zaman, okey.
Ya bazı maplerde bug var ya. O yüzden.
Tamam abi olur.
Şey olmayacak değil mi? Zar atmalı değil. Sadece map'ler.
Yok zarar o çok uzun sürüyor.
O uzun sürüyor abi.
Ha mini game mi direkt?
O bitmez de bile.
Zarlı daha güzel değil mi lan? Stratejiydi o.
Abi zar çok uzun sürüyor ya. Bir de kalabalığız ya.
Hmm.
Onu dedim oğlum, turn bitmez ya orada.
Bilmiyorum o fark etmez bana.
Zarlı daha çok sarar bence de ama evet uzun sürme durumu var. 4v4.
Az kupa yapıp
Evet abi.
Az şey yapıp zarlı yapabiliriz. Az olunca iyi olur belki, ne bileyim.
Zarlı mı olsun chat? Vallahi bana fark etmez ama çok uzun ne kadar sürer ki?
Böyle birini döveriz falan.
Bilmiyorum, çağrılarla biz yaptığımızda herhalde 3 saat sürmüştü.
Oğlum iyiyim lan, sonradan açıldım bak Eray.
Abi evet, o çok uzun sürüyor ya.
Ama ben ondan daha çok zevk alıyorum. Fark etmez ama.
4-5 kupa falandı galiba.
5 kupa falan yaptık biz tabii. Herhalde.
Ya biz 2-3 iş yaparsak.
Kanka Cantu abi geçmek bir SS alayım da şurayı.
Ne? Ya. <laughs> Oğlum.
Bak şöyle aldım, güzel.
<laughs> Evrim abi de ucundan çarpıp durdu ya.
Bir atıyordum yanlışlıkla ha.
Burada bir değil de iki vuruluyordu herhalde ki vuran var.
Vurduk vurduk abi.
Vur ve sol, aman bir şey bırakma amına koyayım.
Onu da vurayım abi.
<laughs> Onu da vur. Gel beni de vur.
Ya durdum.
Oradan tekte atarsın.
Baran.
Hızlı kanıttırmalı, maksimum sol açıdan.
Hızlı kanıttırmalı, iki duvardan çarp.
Tanjant, kotanjant.
Abi.
Oğlum ne yaptın?
Evet.
Oğlum niye oraya
En kötü şeyi yaptın lan.
Abi Baran
Sen büyük. Yok bu yalan.
Sakın sağda solda Unlost izleyerek büyüdüm deme sakın bir daha sağda
İzlememiş.
Deme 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 bizim şey.
solda.
Vallahi rezil ederim.
Ben golfü Evrim abiden öğrenmiştim. O zamanlar bu kadar iyi değildi.
Evrim burada sinir krizi geçirdiği bir an var. Bak tam burada. Şu dönen şey var ya. 15 kere vurdu.
Evet.
Bir şeyleri parçalamıştı. Çatır çutur ses geliyor.
Şimdi gelişmiş bayağı iyi.
İyisin Emir abi.
Nasıl yaptım ben bunu?
Ya burada kalan varsa zaten.
Kaldım.
Onlar da oyunun bug'ı olduğu için kalıyordur yani.
Evet, merhaba.
Oyun bug'lı sonuçta.
Abi ben nasıl kalabildim ya? At şimdiden ya. Burada da kalmaz artık bir zahmet ya.
Ben çıktım oyundan.
Vallahi billahi bu nedir ya?
Ben dedim abi bunu bitirmeyin. Onları falan iyice kanser bundan.
Ya yedik.
Bak.
Kanka bu map'in en kötü şeyi ne biliyor musun? Çok iyi bir sikmiş gibi.
Oo.
En son haritada böyle bir 5 dakika map'i gezdiriyor sana. Hiçbir şey yapmıyorsun. Tek vuruş 5 dakika map'i gezdiriyor sana.
Ben geliyorum, ben oyunun başındayım.
Abi.
Abi.
Niye AFK'sın?
Cantu abi rovaşata vurdu şeye, mouse'a. <laughs> Görmeniz lazım bu.
İyi oldu kanka ya günün sonunda.
Olur gibi 50 saniye. Nefret ediyorum ya ben bu oyundan.
Hiç öyle düşünme.
Abi metanesini koru.
Siktir git oğlum ya. Böyle bir şey olamazım.
Ben oyunda değilim abi.
Ya oğlum. Heh.
O da olmasın artık.
Utanmasa buradan geçeceksin.
Eray şöyle düşün. Eray ilk dörtte iki tane bizden var, öyle düşün Eray.
Bakalım.
Kanka Ben sinirlendiğimde hatırlıyor musun? Buradan da beni aşağı uçurmuştu. Her şeyin üzerine.
Aa, Emir iyi gelmiş ha. Abi biz kazandık galiba.
Yo bir dakika.
Nasıl yani?
He.
Son
Belki yersiniz dedim de. Belki anlık bir boş. Bu son değil mi?
Ama kazanabiliriz de.
16 sondu galiba.
18 son.
3 şey var.
18.
18 miydi pardon abi?
Abi buradan ne yapıyorduk ya?
Şöyle atsam gider değil mi?
Şimdi biz hepimiz 1 atsak onlar 15 atsa.
Yapma be.
Bak.
Evet tek attım.
Aa, tek attım.
İyisin Eray'ım. Tek attık. Tek
Tek atmak çok kolay burada. Benim bulduğum bir yöntem var.
Aa, ben de attım ama iki attım ben.
Yo ben hiçbir şey atamadım.
Alp abi bir 15 bekliyorum senden.
Beyler fokus.
Çok kötü attım.
En fazla birinciliği verin ne olacak?
Ulan yukarıda şey yokmuş.
Abi RTV hep 22 bozuk mu bu? Ha.
Nasıl yani?
Ben yanlış yere bakıyormuşum pardon abi.
Allah rızası için nerede durduğuma bakar mısınız?
Bakayım.
<laughs> Baran.
Orada nasıl duruldun kanka? Orada normalde atıyor kendini.
Yani ben anlamıyorum.
At bakayım.
Oradan iki vursan çok gülerim bu arada.
Oradan iki vurursam Eray beni vurur.
Şimdi şöyle bir ayar çekelim. Mesela aşağıya atalım. Biz ilk 4. Konu kapanır.
Abi şurayla akrabalık var. Ne alaka ya babanın deli misiniz gece gece yine ne oldu yine ya?
Neydi lan bu map'in olayı?
Ben burada tek atıyorum dur.
Tek ilkine girmekti sanırsam.
Aynen.
İlkine girdim ben.
Ben de ilkindeyim.
Ananı
Hoş geldin.
Bence benim girdiğim ilkti.
İyi ben ikinciye girdim.
Oğlum ben ilk kez burada tek atamadım.
Çok fazla ilkten de ama ben bir tek Vesselam'la kendimi görüyorum.
Emir nereden?
Kanka takip et ya yolu.
Aa Cantu abi.
Tek.
Ben şimdi bir Cantu'yu izleyeceğim. O bir ıh pıh sesleri geliyor Cantu'da.
Abi izleme sakın.
Yine 4 vurduk.
Aha, iyi.
Öyle bir şey oldu ki daha demin.
Ana burada varmış.
Kanka senin niye çıkıyor lan?
Ben de diyorum tek ilke girdim nasıl olmadı.
Evo ilk kırmızımı vurdum kanka.
Helal lan Alp.
Vallahi.
Ne diyeyim şimdi? Tebrik mi edeyim? Madalya mı takayım kanka? 40 yıldır oynadığımız oyun amına koyayım.
Last map oğlum burada bak birinciliği veririm şu an.
Aferin. Aferin.
İzle.
Dız güzel oynuyormuş ama.
Güzel. Hızlıca tek at buraya.
Evet evet.
Boşuna izlemiyoruz abi.
Abi beyler.
Bir daha söyle ya anlaşılmadı o.
Sana kötü
Emre abi yine beraberiz.
Ne oldu? Biz üçümüz siktir yedik oyun tarafı.
Ben takım için elimden geleni yaptığını düşünüyorum.
Sen yaptın.
Ben de yaptığımı düşünüyorum.
Ben de yaptım bu arada.
Evet son 3 sizsiniz abi. Çok iyisiniz valla.
Harbiden.
Ya ne ara geçeceğim abi beni ya?
Hocam biz inandırırız önce. Heyecanı ve adrenalini yaşatmak için.
Ama SSM'i aldım ben valla.
Adam kazandı.
Ben SSM'i aldım.
Biz önce biraz erken konuşuruz. Sonra erken konuşmamamız gerektiğini öğrenip 18. roundda konuşuruz bro.
<laughs>
Nasıl güzel map değil mi Eray? Bak.
Vallahi o.
İğrenç abi. Bak ben tam burayı görmeyelim diye çıkıp Pummel oynayalım dedim bak. Tam bu sikliği görmeyelim diye yani.
Abi bir de başarım kazandım. Sağ ol oyun. Çok teşekkür ederim. İhtiyacım vardı. Bir de 2 atmış abi.
Baran.
Baran sen oğlum yani nasıl bir şey? Sen kimi izledin amına koyayım ya?
Oğlum bak
Kimi izledin ya kanka?
Evrim abi de iki atmış.
Ben bu şekilde yapmıyorum bunu. Yanlış izlemişsin.
Ya abi görmen lazım bak. Her böyle bir konusu monusu açıldı zaman işte biz böyle izledik hani ben oradaydım. Modluk yaptım falan. Rezil herif sonuncu oldu bir de iki atmış şurada. Lan bir atmalık ya.
Hacım uygulama kısmı başka bu oyunun ya.